Mesela şeyi Allah Subhanahu Teala ilk önce işte dedi ya, yani içki içmeyin. İçki zararı da, yararı da var, zararı da var. Tabii ki ikinci halife bunu yani kötülemek anlamı, yani bir gerçek şeyden acayip içerdi. Yani acayip bir şey, abartılı bir şekilde içerdi. İçki içerdi, alkol içerdi. Ee, şimdi bu ayet indiğinde, yani bakın bu rivayetler ve ulemaların dediği şey. Ee, ikinci halife, Allah'ım bu içki hakkında bize daha iyi bir şey indir veya daha açıklamalı bir şey indir dua etmiş. Hemen Allah Subhanahu Teala Hazreti, ne Hazreti? Peygamber Ömer'in sözünü kırmıyor, tövbe haşa. Hemen indiriyor. Ey e, şeyler, namaza e, namazdan önce içki içmeyin diye. Ömer'in yine hoşuna gitmiyor. Öyle bir şey mi olur? Namazdan önce içmeyin veya iç, e, içkiliyken namaza durmayın. Bu da pek hoşuna gitmedi. Bu da pek şey etmedi. Bu Peygamber Ömer veya tövbe haşa büyük Ömer, tövbe haşa nasıl diyeyim ya, Allah Ömer demek istemiyorum ama e, işte ne diyor? Bir daha diyor Allah'ım bu içkinin hakkında bize daha açıklamalı bir şey getir. Ve orada Allah Subhanahu Teala artık peygamberini Ömer'i veya ortağı Ömer'i, tövbe haşa estağfurullah. Bakın gerçekten yandığımdan böyle konuşuyorum. Artık kırmıyor. E diyor işte içkiyi, işte e, şeyi, kumar, şu bu, işte Allah için kesilmeyen veya işte helal kesilmeyen şeyleri yaklaşmayın, şey etmeyin. Yani zaten çok şey var bunu Google hocaya yazarsanız siz de görürsünüz. E, kimisi diyor üç, kimisi diyor yirmi beş yerde Allah Subhanahu Teala Ömer'i kırmadı. Yani Ömer dedi bunu indir Allah'a, Allah onu indirdi. Tövbe haşa estağfurullah. Evet, ger- bunlar gerçek yani, bunlar yalan değil. Ben e, şey etmiyorum. Ya, adamın da bir suçu yok. Öyle yazılıyor. Yani tarihte öyle yazıyor. Hadis kitapları da öyle yazıyor.